Sadece burada değil, belediye başkanlığımdan itibaren bu işin içindeyim. Ama konuşanlar bunlardan çıkmış bir tanesi doktor müsveddesi kalkmış konuşuyor. Hayatında senin acaba inşaatla alakan olmuş mu? Bizim hayatımızda, belediye başkanlığımızda bu inşaatların envai çeşidini yaptık. Öbür tarafta bakıyorsunuz hanımefendi, o da maşallah inşaat mühendisi olmuş. O da konuşuyor. Ve bizim hastanelerle ilgili attığımız adımları, temelleri, bunları küçümsüyor. Biz de diyoruz ki hemen ben Sağlık Bakanımı aradım. <clears throat> Neyin nesidir? Ve ondan sonra da süratle Murat Kurum kardeşimi aradım. O da kendisi bazı eksikler olsa bile ben bizzat bakanımla da konuştum. Buna biz müdahale ederiz ve edeceğiz dedi. Ve müdahalelerini de yaptılar. Ve ondan sonra da ekrandan bu haberi oraya koyanlar sonra çekip aldılar. Ya yalana gerek yok. Yani biz bir şeye eğer yapıyoruz, yaptık dersek biz bunu yaparız Meral Hanım. Bizim adımıza dikkat et. Benim adım Tayyip, soyadım da Erdoğan. Erdoğan'a da dikkat et, Tayyip ismine de dikkat et. Ve konuştuğun zaman buna göre konuş. Belediye başkanlığımdan buraya kadar biz attığımız her adımı tartarak içeri katarız ve 20 yıllık iktidarımız döneminde İstanbul, İzmir, bütün bu otoyoldaki atılan adımlara dikkat et. Bu otoyollarda bir fire var mı? Kocaeli'nde yaşıyorsun. Kocaeli'nde attığımız adımlara da bak. Eğer orada bir çürük çarık ortaya koyarsan o ayrı mesele. Yalanla dolanla iş yapma. Ve yanlış yere maalesef kafanı çarpıyorsun. Dikkat et. Beni kendinle de uğraştırma.